Canlı dersten çıktığımıza göre bayram alışverişine gidebiliriz.
3 dediğimizde
Bayram alışverişi. Evet.
Bayram alışverişinin orada olalım.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Bugünkü kombinim böyle. Altıma da şu. Ay bir an kalacağız diye korkuyorum böyle ya. O zaman let's go. Evet, şimdi yağcılar içerisindeyiz. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum ama şimdi yengeme pardüse bakmaya geldik. Göstereyim. Wow, oh my gosh. Şöyle. Şimdi ben de birkaç bir şey aldım. Onları göstereceğim.
Bunlar kahve işi termosu da.
Ay, benimkisi çok kötü. Ülker çikolatası koysaları daha güzeldi.
Bakın arkadaşlar şu.
Elsiva'da şöyle polisler geziyor.
Şu. Bu. Ben kahve sevmem ama kahveli şekere bayılırım.
Pardesü 300 liraymış. Ve şimdi şey diyeceğim. Şurada bir küpeci var. Oraya gideceğiz. Ve insanların kalabalığına bakar mısınız? Oh my god. Oh, çok benziyoruz bak. Çekeyim. Ve gezelim o zaman. Umarım kimse bakmıyordur. Bakmasınlar, istemiyorum. Tipe bakar mısınız? Uyku sefası yapıyor. Yürü gir. Bakın burada bir sürü güzel şey var. Bir sürü küpe. Çok güzel. Öyle.
Bak şunlar var.
Burada böyle bir sürü oyuncak var. Şunlara bayıldım. Sesimi duyuyorsunuz mu?
Aldığımız... Aa evet var.
Şöyle.
Aldığımız küpeler.
Ya günlük var.
Abla günlüğümüz var saçma.
Bir dahakine de doğum günüm yaklaşıyor.
Bir daha geldiğimizde
Gerçi senin doğum günün yaklaşıyor. Ben hangi bardağı açayım? Hadi 5 saniye içinde bardak seç. 3, 2, 1.
şu.
Şöyle iki tane küpe aldık. Takıp göstereceğim. Burada da bir sürü küpe varmış.
Aşk için çal falan filan. Burada sihirli bir küre var. Bardak falan. Ben varım. Bakar mısınız? Cidden çok güzel.
4 tane aldık ya. 4, üçümüz de beraber kullanacağız, tamam mı?
Bilmiyorum ki. Poşetlik herhalde.
Ne bence?
Aa, bu kolyeler çok güzel.
Bence şu. Best diyor bak.
Ne kadarmış bu? 16 liraymış. Şu çok iyi ya.
Bakayım.
Tüh.
Bakayım. Hı.
Neyse, bir dahakine Emine ile geldiğimizde 8-8 bölüşürüz. Gerçi Emine'ye şu an dargınım ama. Burada bir sürü bileklik var. Şans bileklikleri deniyor. Görmüştünüz zaten. Bunlar çok kadınsı bence. Ve bir sürü küpe. Bakmıyorum çünkü almak istiyorum yani. Bileklik sevmem ben. Burada da bir sürü şey var işte. Ivır zıvır kolyesi falan. Şu çorapları da kışın alacağım. Bakar mısın? Neyle alırsan dersen bence şu çok güzel. Şu ileridekiler çok güzel. Üçlü tane kız vardı. Superman. Neydi bu? Zıplıyordu. Unicorn var. Çok güzel yani. Burada bandajlar falan filan. Ve şapka.
Arkadaşlar aldım. Evde tanıtırız bence. Şimdi tanıtmaya gerek.
Aynen. O zaman 1, 2, 3 dediğimizde yemekteyiz. 1, 2, 3. Evet. Şöyle bir poşet. Ayakkabı aldık bana. Sandalet aldık. Koy. Hı.
Aa, buradan değildi.
Ulan düzgün tutabilseydim. Şimdi bıçak değil de şey neydi o? Kova alacağız. Tireyi tirede keseceğimiz için kurbanı. Burası da gene attiri guttiri bir yer.
Arkadaşlar bayağı güzel şeyler aldık.
Burada gene mangallar var.
Çok güzel şeyler aldık ama sizlere bunu evde tanıtacağım. Bizi tanıtamıyoruz.
Evet, burada kuru yemiş falan filan. Wow.
Şöyle bir şey geziyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik.
Bayağı yorulduk çünkü yani çok gezdik.
Aynen.
Şimdi o zaman ilk aldıklarımla başlayalım. Veya ilk küçük poşetlerle mi başlasak?
Yok, ilk büyük poşetlerden başlayalım.
Tamam.
En büyüğü de o.
İlk aldığım tulumumu gösteriyorum o zaman. Şöyle bir Defacto'dan tulum aldım.
Defacto mu?
Evet.
Evet, pardon, Defacto. Ben kotonu da
Şöyle krem rengi. Bayramda göreceksiniz. Şimdi denemeyeceğim çünkü bunun denemesi biraz zor.
aynen.
Şöyle tulum. Üstü böyle kemerli memerli. Buna bayıldım.
En güzeli bu.
Cidden altın değil de hardal sarısı bir rengi var. Bu da tulum. Şöyle.
Şöyle. Bir kere
Durun. Bir dakika.
bence çok güzel ya bu.
Evet.
Ablam genellikle kıyafet giyip de içine tulumu giyiyor. Öyle daha çok seviyorum.
Evet ben yani tight üst gibilerden daha çok tulum seviyorum.
Sırada
Diğer altın vardı.
aa, yeşil alt nerede?
Fıstık yeşil bir altımız vardı. Onu da bulalım.
Heh, yere düşmüş.
Şurada. Ha.
Hemen alayım.
Bu videoyu iki kez çekiyoruz çünkü bayağı uğraş.
Geçen gün de benimkileri almıştık. Onun videosunda çektik, atacağız.
Evet. Bu da fıstık yeşili bir alt. Şöyle. Gözüküyor mu? Poşetlerden gözüküyor mu? Hı? Hı, tamam gözüküyormuş. Şöyle. Rengi de yeşilimsi bir şey.
Evet, giyerken yine görürüz.
Sonra diğerine geçelim. Defacto poşetimiz bitti.
Bitti. Şimdi ablamın ayakkabılarına geldik.
Bu şeyi bayram alışverişini benim olarak yaptık.
Hazine.
Çünkü Ela'nın yapmıştık.
Aynen. Onun videosunu da izleyebilirsiniz kanalda.
Şöyle ben buna bayıldım.
Aynen. Ablamla birlikte biz
Aziz Allah. Şöyle hologramlı göstereyim.
aynen.
Bayağı güzel bir ayakkabı. 60 lira gibi bir civardaydı. Şöyle bunları da kutunun içerisine koyduk.
Kapatalım. Son flow poşetindeki şeyler arkadaşlar cüzdanlar.
Evet.
Cüzdan aldık. Genellikle bu benim sayılıyor. Diğeri ablam ama ikimiz kullanacağız. Bir hafta.
Gül Power, kız gücü.
Bu da
Bunlar çok kullanışlı oluyor bence okullarda.
Cat Thursday mi? Cat.
Cat Turday.
Yani
Cat Turday.
kedi zamanı. Ne?
Cat bir şey. Turday bilmiyorum da.
Neyse araştırırız.
İçine göstereyim. Yani para falan koyulabiliyor.
Aynen. Bu arada öğrenci kimliğinizi de bunun içine koyabilirsiniz.
O zaman bu poşetimiz de bitti. Ve küpelerimize geçiyoruz. Takmayacağım, direkt göstereceğim.
Aynen arkadaşlar.
Çünkü takınca çok sıkıntı oluyor. Çıkarttım.
İlk önce bunu gösterelim.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben bunu seçtim.
Bence o çok güzel. Bir dakika dur.
Aynen. Şöyle. Ben bunu seçtim arkadaşlar.
Şöyle yandan göster.
Şöyle dur bir dakika, ben göstereceğim.
Tamam.
Şöyle bir şey.
Bak. Şimdi ben kendimkini göstereceğim.
Ablam bundan bir tane almıştı ama yine aldı.
Hayır, tüylü almadım.
Aynen fil.
File benziyordu da.
Filin aynısından vardı.
Evet, vardı. Biraz adi bir yerden almışız yani.
Bunu bence abla.
Çok övdüm ama bu da şu şekilde. Aslında bunlar eşti ama ipin ucu kopmuş. Yani şöyle göstereyim.
İpin ucu kaçtı.
<laughs> Başka ne? Bunu göstermiş miydik?
Onu gösterdik.
Tamam.
Dur şuna. Ay, ne olmuş? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle benim bir tane, ben bunu seçtim.
Wow, saçımın uzunluğuna bak.
Şöyle nazarlı. Bakın şöyle netleşir inşallah.
Tamam.
Nazarlı ve şurası yine şununla aynı. Şurası bakın aynı şununla. Şununla aynı.
Bu da onun yanında çıkan çok güzel. Bir dakika. Onu da son kez göstereyim. Yapraklı. Bu da çok güzel. Umarım videoyu beğenirsiniz.
Daha bitmedi, dur. Şu üçgenli de var arkadaşlar.
Ha.
Bu üçgenliyi de ben çok sevdim. O zaman hadi bitirelim.
Aynen.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi.
Sizleri gerçekten çok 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 seviyorum.
Başka bir şey yok. Hadi bye.
Evet, bye.